Arkadaşları uyarmış. Bunlar hep ifadelerde var.
Ne demişler?
Arkadaşları demişler ki hayır.
Hangi konuda? Hı hı.
Arkadaşların dediği şu, bu senin hani öğretmenin, bu senin hani doğru değil, bundan uzaklaş, bak bu seninle gönül eğlendirmeye kalkacak, uzak dur. Ve orada arkadaşlarına da söylüyor, hayır diyor, ben diyor bana da karşı böyle bir şey yaparsa diyor ben bunu kaldıramam diyor, hayatımı sonlandırırım diyor. Ben bunu da bana bunu yapmaz o kişi diyor. Ben asla o kişiden bunu beklemiyorum diyor. Şimdi bakın hani böyle bir şeyden bahsediyoruz ve geldiğimiz noktada bu kızın artık yine ifadeler bazında söyleyeceğim bunu. Arkadaşları diyorlar ki annenin öğrendiğini söyle diyorlar. Aslında annesinin öğrenmesi falan söz konusu değil. Bak diyor nasıl bir tavır sergileyecek bir gör. Hani gerçekten seninle ciddi mi ciddi değil mi diyor, bunu öğren diyorlar.
Hı hı.
Ve orada annesinin öğrendiğini söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Annem diyor biliyor dediği zaman diyor eğer diyor annen öğrendiyse diyor ben bunu kaçar diyor. Şimdi zoru gördüğün zaman bu kızı sen orada Diyarbakır gibi bir yerde ve sonuçta kendi inancı olan bir kızı orada bütün sorunlarıyla baş başa bırakamazsın. Bu 20 yaşındaki kız o sorunları orada kaldıramaz. Bölgesel olarak görüyoruz. Biz İstanbul'da bile ya da Batı'da bile diyelim, tamam, Batı'da bile bu tarz böyle hani değerler çerçevesinde büyüyen kızlar da bunu kaldıramayacak derecesinde.
Hı hı.
Bu şöyle bir şey değil. İki yetişkin, biri 20 yaşında, ötekisi işte 34 yaşında. Ne var ki işte iki yetişkin bir ilişki yaşamış. Bu böyle bir şey değil.